İyi günler arkadaşlar. Kanalımıza ve serimize hoş geldiniz. Ee, izleyip beğenirseniz yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Eksik gördüğünüz yerleri lütfen bildirin. Dur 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 dur. Burada konuşmamız gereken bir kişi var. Bu kişi ah, sehye girdi. Benim adım Çaykaytay. Evet. Ee, evet, kayıp bir şey. Bir daha giyip okuyayım. Yok efendi. Evet. Gitmeye başlayayım. Nereye gideyim? Nereye gideyim? Ampiya'ya. on iki günlük şeyimiz, bir yıkmayımız, bir yiyimiz, canımız doyuyor.
Kurnası boş ver. Kaçak avcı ordusu. Kaçak avcıyı yapayım ya da. İyi paya getir, üstüne deyi de kasanıysan. Sandığımız deyyayı paya da götürüyoruz. on üç kişi yeter mi bize? Yeter herhalde. Herhalde bir... tam diyecektim ki. Evet. Senin için ne yapabileyim? Avaşitton'a gidip senin için onları indireceğiz arkadaşlar. Çıkış diyeyim. Neresiydi? Avasitto. Gördüm galiba. Vay arkadaş. İyi de bizim hatamız değil. Oy. Görevi basamadık. Fukaralıktan ağzımız kokuyor. Ticarete gideyim. Ersak Yasım. Ham bölgesine git. Temih. Bir tane de kulüpte erkek olsun galiba. Olsun mu? Olsun. Gerçi vardı ama ikinciyi de arayız. Ve Ege muhafızıydın.
Evet arkadaşlar, sessiz sakin bir zamanımız yok. Çünkü buna gerek yok. Evet, başka ne verebiliriz? dokuz, on dört. Tamam. Buna bu kadar yeter. Bir su bölgeye gideyim en iyisi. Hmm. Güney İmparatorluğu'nun yaptığını görüyorsunuz. Payasının değerini düşürüyor. Kaçak avcı ordusu. Fahiş fiyat, tüccar kervanı. Kaçak avcı ordusunu yapayım. Bu sefer yapacağız kaçak avcı görevini. Kaçak avcıyı indireceğiz kardeş. Sorun yok. Deminki biraz bahtsız su koydu. Kaçak avcı görevinin verdiği köyü yağmaya değer arkadaşlar. Yapamadık görevi. <laughs> İyi paya veriyordu halbuki.
Çıkış diyeyim. Buradan göreve yirmi gün Sibir'den Alebat. Evet. Buradan ana sayfa, kahramanlar, erkek, kendimize bakayım. Devlet lideri, Zaykaytayı. Erkek kardeşimiz de var. En bir gün önce Zaykant'ta görülmüş. Alebat. Alebat, Alebat, Alebat. Bu yaz. İnşallah şimdi yapacağız kaçak avcı görevini. Deniz yağmacısı görebilirse eğer onlardan üstümüzü başımızı ayarlayız. Deniz yağmacılarında her zaman iyi ekipman uyur. En azından Warband'da öyleydi. Evet. Hepsini öldüreceğiz arkadaşlar, merak etmeyin. İlerlemeye devam ediyoruz ama bakayım. Bir bilginiz var mı? Bu oyunda kendi devletini koyabiliyor musunuz? Eğer koyabiliyorsak teker teker kerkit klanlarını kaya kerkitlerde dahi kendi boyunduyum altına almak istiyorum. Anne babamız ölü, bir kardeşimiz var, iki küçük kardeşimiz var.
Savaşı kazandık. Sancağımız siyah üstüne atlı okçu. Kaçak avcıyı yok ettik. on bir tane de yaydık. Kapasite asıldı diyor. Ne kadar asıldı? Bayağı asılmış. Neyse. Ya da hepsini al gitsin. Hemen gidip bir satarsak sıkıntı çıkacağını sanmıyorum. Ticaret diyeyim. Bir tane katı yaysak arttırıyor. Tamam. Yeter bu kadar. Bence çok yeterli. Bizimkinin değerine bakın arkadaşlar. Evet. Ve biz bunu turnuvadan kazandık. Kadın kapsonu. Bayana yayın biz bunu. Evet. Bence iyi oldu.
Bu kadar yeter. Tüccar hayvanı olmaz. Sayıntıma yay olmaz. Bununla konuşayım. Yine muhtemelen koyun moyun bize yay isteyecek. Bakayım nereden bulacağız. Evet. Aynen üç tane koyun istiyor arkadaş bizde. Şehirden çıkarsak koyunları aramaya başlayız. Buradan çıkış, buraya gidiş. İnek var burada. Gerek yok. Bize koyun yaz. Burası inek. Burası kürk. Burası bayık. Burası domuz. Burası koyun. Tamam. Yahu kardeş önümden çekiver. Namımız düştü. Bir yıkma yerimiz düştü. Bir, iki, üç. Bitti. Çıkış. Sibir şehri. Ve kaya kerkit. Bağımsız kaya kerkitte. Her yeri yağmalayan Değiciye konuşayım. yüz küsür ödedik. Artı yüz küsür artık bayağı kardayız. Evet. Suya yerde gezineyim arkadaşlar. Yeni bir görev mi var? Görevde tik var. Ne? Yok. Bıyık. Buradan envanter diyeyim. Bayandaki şapkayı ayayım. Erkeğe vereyim. on iki üç bir yedi iki bir. Bu kadar. Kardeşimiz buradaymış en son göründüğü yer. Oraya gideceğim arkadaşlar. Kardeşimi bulmaya.
Bir çocuk doğdu arkadaşlar. İlk önce şunu indireyim. Teslim ol ya da saydı diyeyim.
Charge!
Kuseyit kökenli bir yoldaşımızın olmaması çok kötü. İki tutsam ayım. Bitti diyeyim.
Tamam, bu kadar. Bitti. Evet. Dur, iptal. İptal. Kredi satma. Bir daha ticaret. Bundan yeter. Yine kardeşimizi arıyoruz. Kardeşimiz, kardeşimiz. Bakayım kardeşimizi bulabilecek miyiz ya da görebilecek miyiz ya da onu rastgele mi atıyor ya? Burada böyle arayarak boyabilir miyiz ki? Boyamayız hayatta. Peki nasıl bulacağız biz kardeşimizi ya da o hikayede bu kardeş bir daha karşımıza çıkacak mı? Bilen var mı? Bir iki soran var mı? Han bölgesine git, tavernayı ziyaret et.
Kardeşimizi göremiyoruz beyler. Asker almayacağım, vazgeçtim. Evet arkadaşlar. Bugünlük burada bitireyim. İzlediğiniz için teşekkür edeyim.